Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte içimdeki hızlı ve silahlıyı ortaya çıkarıp John Wick'i piyasadan silmek için kızlarımla caddeye iniyoruz dostlar. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte şu piyasada dolanan bir tane eleman vardı. Ya ismi neydi ya? John Wick, John Wick, John Wick diye bir eleman vardı ya. Bugün onu piyasadan siliyoruz arkadaşlar, çünkü abisi geldi artık.
Of erkek.
Yani John Wick denen elemana artık göstermemiz gereken bir şey var. Hızlı ve silahlı nasıl olunabilir? Hızlı ve ateşli nasıl olunabilir? Bugün John Wick'e onu göstereceğiz dostlar. Bu arada hemen oyuna başlarken arkadaşlar, oyunun ismi Suit for Hire. Yani bunun İngilizcesi bende yok. Yani götümü de yırtsam burada bunun İngilizcesini ben Türkçe'ye çeviremem yani.
Beni zorlar.
O yüzden biz hiç uğraşmadan oyuna başla deyip direkt oynayacağız. Burası bizim açılış bölümüymüş. Ödüllerde eldiven mi veriyormuş? Lan eldiveni ben buradan markete gitsem oradan da alırım. Eldiven ne yapacağım ben?
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
Aha zorluk diyor. Acemi, acemi yapma oğlum, o kadar da değil yani. Acemiler kısmında kafa dağıtmaya gelenler için yazıyor. Uzmanda da uygun deneyim isteyen takım elbiseler için diyor. Biz uygun deneyim isteyen takım elbiseli olacağız.
Bak sen paşama ya.
Oo, buradan suikast için karakterini falan da düzenleyebiliyoruz. Oğlum dur lan, şimdi ben kendimi yaparım burada bak. Ya da şuraya güzel bir John Wick mi yaratsak, ne yapsak? Oğlum şu saça baksana nasıl cuk diye oturdu. John Wick yapayım ya da ben ya. Oğlum ben adama sakal da eklesem, saç da eklesem sadece adam Çinli oluyor, Koreli oluyor. Gözlere baksana bak, gözleri böyle yapmışlar anasını satayım. Başka bir türe dönüşmüyor ki bu adam.
Sen bize daşşak mı geçiyorsun?
Aksesuarlarda gözlüğümüz var. Bunu da, bunu kesin de. Ulan şimdi işte tam bir Matrix olmadım mı? Bak nasıl gaza geldim şimdi, coşturacağım ortalığı.
Savaş başlasın amına.
Beyler selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor? Aha baba bak gelmeye başladı. Lan oğlum nasıl o kadar hızlı geliyor? Ananı arvadını lan, bir sakin olun lan. Abi biz bu sopalarını alabiliyoruz mu? Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ama bizim elimizde tabii ki tak takımız dursun. Aman ha, tak takısız yola gitmeyelim. Bak adamları görüyorsun. Aa onlarda da silah var lan. Ana lan lan mermi bitti, dur. Abi dur abi. Abi dur, mermi değiştireceğim abi. Oğlum mermi bitti benim. Beyzbol sopasıyla mı? Gel lan buraya, ağzına tükürdüğümü. Adam olacaksın lan.
Tamam sakin.
Ben biraz burayı sevdim gibi ha. Hı, hı. Lan o nasıl gelme şekli oğlum, manyak mısın sen? Gel gel bakayım, senin üstüne bir şey deneyeceğim şimdi. Onun onun onun. Oo, slow motion. Vur lan bir tane daha vur. Oyunda slow motion falan da varmış. Güzel. Güzel. Selamünaleyküm. Ha burayı açmak için şuradan mı yapacağız? Dur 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 dur. Ben genelde böyle silahlı falan oyunlar olunca selam vermeden yapamıyorum yani, biliyor musunuz? İlla bir selam çakmam lazım yani. Al, kafasını patlattım adamın. Gel ha. Çok şükür benim silahım geri geldi. Şu silahı alabilir miyiz ha? Mermilerini kullanırız ya hiç yoksa. Öyle değil mi beyler? Beyler ne yapıyorsunuz? Bak bak ölmez oldular. Bak bak, ikinci kurşun, üçüncü kurşunda ölmeye başladılar. Abi dur abi. Tamam abi, sensin abi. Abi böyle hareketler yapmam mı bize? Tamam sensin. Sensin tamam. Mermilerini aldık adamın, güzel.
Hayırdır kardeş? Bir sorun, bir sıkıntı varmış herhalde. Aramızda çözemediğimiz bir şeyler varmış. Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi abi dur, mermim bitti.
Abi yapma.
Abi dur abi dur, mermim bitti. Beyzbol sopam yok. Oğlum adam geliyor. Adam götümden vurdu ben anasını satayım. Oha! O neydi lan? Ne yaptım ben öyle?
Aman tanrım.
Dur abisi bir dakika dur. Şuradan beyzbol sopa. Ne yaptım lan öyle? O çok iyi hareket ama ben bunu beğendim. Lan durun oğlum, kendi adamını vurdu geri zekalı. Lan ne artist yapıyorsun lan? Gel lan buraya, ağzına tükürdüm sana. Lan ananan o. Ha öldün mü? Lan ben de ne oldu dedim anasını satayım. Adam havaya uçtu. Ya ben sizin ağzınıza tüküreceğim, yeter. Yeter, gel sen de gel gel. Yeter. Yeter. Sizin ettiğiniz yeter yani. Ya mermim bitiyor anasını satayım. Mermim bitiyor. Mermim bitmese şurada aşırı derecede bir John Wick olacağım da mermim bitiyor. Ver şunu. Sağda solda mermi yok mu hiç? İnsan bir sağa sola mermi atar lan. Şuradan kapıyı açalım bakalım. Alo, alo, abiniz geldi. Abiniz geldi lan, böyle artistlik yapma. Öyle hareket hareket yapma. Bana silah milah sıkma. Yani o silahın götüne sokarım şimdi.
Tövbe Allah.
Gelin bakayım lan. Aa bunlar, dur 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 dur. Şu silahlıyı öldüreyim dur. Ho! Silahı fırlatmak için T'ye bas diyor. Silah kendi kendine gitti anasını. Ben bir şeye basmadım. Beni delirtecekler ya. Elinde silahlı adamlar var. Şimdi onları nasıl halledeceğiz? Şunun elinde de silah vardı değil mi? Şundan mermiyi alalım. Bir dakika abiler durun. Şurada bir şey halletmeye çalışıyorum ha. Sizin elinizde silah yok ama davar gibi üstüme koşuyorsunuz. Olmaz ki böyle. Olmaz ki böyle. Davar gibi insanın üstüne koşulur mu? İlla sizi yani malamat edeyim onu istiyorsunuz yani. Ben yine köylü şivesi konuştum değil mi? Malamat falan. Malamat bizim buralarda böyle ne bileyim insana alay konusu gibi o anlamda kullanılır yani. Böyle bir açıklayayım da ondan sonra Enes abi malamat dedi de malamatın ne olduğunu bilmiyoruz deme sonra bak. Dur dur, çok lafa söze gerek yok, bekle. Şimdi şurada ayıların hepsini, oğlum bunlar tek de ölmüyor. Bak aa elinde silahlı var. Lan sen bir dur, sen bir dur dur. Aa adama fırlattım silahı, güzel. Silah aa, aa! Dur dur dur, aman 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 abi. Ölüyorduk bak, ölüyorduk. Şundan mermiyi çalalım öncelikle. Şu adamlarla uğraşabilmemiz için mermiye ihtiyacımız var. Anan arvadını. Gene mermim bitti. Ne kadar çabuk mermim bitiyor ya. Yalnız onların birinin elinde silah var. Ee, siz benim üstüme gelseniz olmuyor mu beyefendi? Yani ben hep sizin üstünüze geliyorum. Ayıp oluyor ya, gerçekten ayıp. Bak kendimi gösterdim, hop. Gel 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 gel. Gel buraya doğru gel. Ya sen nereye geliyorsun sen? Ben diğer adama diyorum, sen çıkıp geliyorsun ya. Bak şimdi adam beni vuracak ha. Ha geldi geldi. Of çok iyi bir hareket yaptım. Acayip bilmeden bir hareket yaptım var ya, fenaydı. Güzel, buraya kadar iyi geldik. Yani birinci bölüm nasıldı dersen çok zordu, ağzıma sıçtı adamlar benim ya.
Ağlama hadi oyna.
Ama halledeceğiz, halledeceğiz, dur. Burada bunlardan ortalığı temizlememiz lazım. Benim silahım daha güzel herhalde. Benim silahım tek atıyor. Bunların silahı hiç tek atmıyor. Baksana. Benim silahım harbi tek atıyor. Ya ama mermim bu kadar çabuk biter mi ya? Allah Allah. Gel lan gel. Ananı avradını, eline mi vurdu benim?
Ersin Üskün.
Yok abisi yok. Bundan sonra çok sinirli bir John Wick olacağım. Anca anca öyle işliyor bunlara. Bu arada abi mermi miymiş? Bunları alınca alamıyorum ki. Allah, mermi bitince bunlar tekrardan. Tamam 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 tamam, ben şimdi çözdüm olay. Bu kutuları parçalayınca böyle şeyler mi çıkıyor? Oğlum ben niye bunları mal gibi şimdi görüyorum ya? Dur lan dur. O nasıl geliş lan öyle? Merminin yarısını boş harcattınız bana. Gel lan gel. Ağzına tükürdüm. Merminin yarısını boş harcattın lan bana. Tüm mermiler neredeyse boşa gitti ya. Sen de gel sen. Bir sen kaldın gel. Hop, zamanı yavaşladı böyle bir yavaş bir tekme al al ağzına soktuğumuz yani. Mermi yenilemesi geldi güzel. Hemen şu yerdeki mermiyi alalım. Abicim bak ben deli dolu bir adam olmaya başladım. Harbi beni sinirlendirdiniz. Yeter sizin ettiğiniz. Oo, tek mermiyle iki kişi aldım ha, acayip şekilde. Woo, bak yakın kamera çekimi falan da yapıyor oyun ha, güzel. Biraz biraz kendimi iyileştirdim mi, ne yaptım ya? Adama sin adamlara sinirlendiğimden falan mı oluyor? Yoksa bende bir gelişme falan mı var acaba? Ne var lan? Öyle bir gelişme var oğlum. Aa bir, bir silah daha buldum, güzel. Son bir mermim kaldı, onu kime sıksam acaba? Aa mermi yenileme şeyi var. Al bakayım al, sen onu al. Ben size tekrardan bir mermi yenilemesi daha başlattım, güzel. Acayip bir vuruş yaptım var ya. Acayip bir vuruş yaptım. Oo, oo, her yerden adam çıkıyor lan. Bekle mermi yenileyeceğim, bekle. Şu mermimi yenileyim ondan sonra gel. Bak benim sözümü dinle. Mermisiz adama saldırılmaz. Çok ayıp oluyor yani. Çok ayıp oluyor. Öyle iş olmaz. Selamünaleyküm beyler. Ya kusura bakmayın biraz uzun sürdü benim buraya gelmem ama yine de sorunumuzu hallettik gibi ya. Nereye açtım lan ben acaba? E'ye bastım bir yerden mi? Bak bu kap... Aa lan basılı tut diyormuş. Sen benim aklımı... Sen ne alakasın oğlum ya? Bak Allah Allah. Şurada kapıyı açmaya çalışıyoruz. Adamlar geliyor. Oğlum bir durun lan. Kapı açmaya çalışıyoruz. Ananı arkamdan geldi. Vur şuna vur. Yavaşlat zamanı yavaşlat. Vur şuna da vur şuna. Eline katana çekmiş beni doğrayacak. Sen kimsin lan? Vur bir tane daha. Oh. Allah'ına kavuştun hadi bakayım. Amel defterini kapattım adamın. Güzel, bunların saklandığı fabrikayı bulduk. Siz demek burada kılıçlanıyorsunuz ha? Ne yapıyorsun lan orada bana pusu mu kurdun lan şerefsiz? Aha biri daha geliyor. Kimi aradın, bana mı baktın? Hayırdır? Dur şurada mermi var, o mermileri kaçırmayacağım. Şuradan öldürebildiğim herkesi bir öldüreyim de. Oo, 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 o nasıl gelecek? Oradan geçebileceksin sanki. Geri zekalı. Oradan geçebileceksin mi? Aa şurada para var. Önce bir parayı alayım. Artık John Wick'liği geçtim ya. Gözümü para bürüdü. Bunları da alıyorum. Başka bir yerde adam var mı? Bir ayak sesi geliyor ama ben duyuyorum duyuyorum. Şu son iki mermiyi de sıkayım da fullensin, tamam. Şimdi nereden gideceğiz? Ha kapıyı açmak için E'ye basacağız. Selamun aleyküm. Ya abi abi bu ne ya? <laughs> Allah Allah.
Bak çok iyisin ha.
Neler yapıyorum ben ya? Tak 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 herkesin beynini dağıttım. Sen ne yapıyorsun lan orada? Manyak. Ha şu taraftan gideceğiz galiba. Yukarıda biri beni fark etti. Gelsin abi, o da gelsin. Onun da hakkından gelirim ben. Neredesin lan? Şu tarafa bir yere çıkacak herhalde. Gel gel aşağı gel. Buradayım buradayım gel. Ağzına tükürdüm. Gel lan. Ana sen. Al. Adam olacaksın, adam olacaksın. Hepinizi adam edeceğim oğlum, bekleyin siz. Şimdi benim bu yukarı gitmem lazım galiba. Yukarıya şuradan çıkılıyor. Biz mermimizi yenileyelim. Biri bana ateş mi ediyor, ne yapıyor lan? Ne bileyim tak tuk ses duydum ama yok tamam, ateş mateş yok. Ah!
Tamam, kapıyı açtık. Nereye açtık? Nerenin açıldığı belli değil ki. Dur bakayım. Giriş katı miriş katı diyor. Selamünaleyküm beyler. Nereye gidiyorsunuz ya? O tarafa doğru gidiyordunuz da yolunuzu mu kestim, ne yaptım? Oo, mermim bitti. Dur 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 dur. Abi abi özür dilerim abiler. Abiler çok özür dilerim. Lan eliyle iteklemeye çalışıyor bir de beni. Sen kimsin beni itekleyeceksin lan? Gel sen de gel gel. Ananı ananı. Senin gel, elinde silah aldın diye adam mı oldun lan başımıza? Hop, o silahı havadayken alayım ben. Bir de katana çekiyor bak, dibime gelmiş, dibime gelmiş. Hop, ağzınıza sıçarım işte böyle. Oo, katanacı. Katanacı. Adam <laughs> adam bak heyecandan konuşamadım, adamın ağzına sıçtık. Şurasının açılmış olması lazım galiba. Aynen. Buradan butonu indirdiğimiz zaman aşağı ineceğiz. Asansör in aşağı. Bağırma asansör, tamam.
Buna ne verdiniz? Ne yedirdiniz?
Şurada bir yerde sanki biri var. Sen nereye geliyorsun manyak? Allah Allah, aşağı iniyor ya. Şundan bir tane mermi alayım ha. Gel gel buradayım, gel gel gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel sen. Hop. Nasıl? Silahı kafana yedin. Of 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 neler yapıyorum, neler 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 neler. Şimdi şurada bir yerde kimler var? Sizler varsınız da bu cam herhalde buradan geçmez diye düşünüyorum. Hiç mermimizi risk atmaya gerek yok. Ananı! Ah, beni burada mı sıkıştırdılar? Aa yok, tamam. Demek içeriye girmek için ne yaptık? Bir şeyler yaptık da Allah bilir ne yaptıysa. Oo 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 hey beyler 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 sağ Beyler sakin olun. Böyle telaş yapmanıza gerek yok. Bak telaş yapmanıza gerek yok. Şöyle biraz zamanı yavaşlatıp hepinizin içinden geçebilirim. Sen sen siyahlı siyahlı o silahı götüne sokarım şimdi senin. Öyle silah falan sıkıyorsun, ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Benim elimde silah var mı? Benim elimde silah olsa ben de sıkarım. Ama benim elimde silah yok değil mi? Diyorsun sen bana silah sıkıyorsun ya. Sizin silahlarınız nerede? Ah buldum, tamam. Sanırım yine buradan geçeceğiz. Güzel optimize edildik. Şöyle sağımı solumu kontrol ediyorum. Şuradan sanki içeri girsem bir şeyler varmış gibi. Var var, olmaz olur mu? Abi de arkacılık yapıyorlar. Oo, tek mermiyle iki kişi. Ben neyim ya? Ben neyim ya? Ben neyim ya? Allah, vuruşa vuruşu kes, vuruşu kes. Güzel. Gel gel gel, devam edin gelmeye. Gel gel sen de gel. Var mı daha devamınız? Hani hani daha devamınız var mı? Sanırım şuradan yukarı gideceğim. Yukarı gideceğim de yukarısı kapalı anasını zaten. Ama sarıyor ya. Bak var ya şöyle deli dana gibi böyle her yere ateş etmek harbi sarıyor. Selamünaleyküm beyler. Ya parti var dediler, geldim de yanlış yere geldim sanırsam. Yani sizin parti biraz kısa sürecekmiş gibi hissediliyor. Ya da ben sizin partiyi biraz dağıtacak gibiyim. Şunları öldür. Şunları öldür. Bak Q'ya basalım. Şöyle var ya, biraz yavaşlatma modunu alalım bak. Havadan aldım silahı. Görüyor musun? Silahı havadan kaptım, nasıl sağa sola sallıyorum. Yapıyoruz abi, yapıyoruz bir şeyler. Öğrendik yani, John Wick olmayı öğrendik. Artık baba geldi, baba geldi, baba geldi. John Wick baba geldi. Şu silahı da alabilir miyim? Bak, ateş etme bana, ateş etme bana. Zaten canım az kalmış. Bir yerden biri mi geliyor? Yürüme sesi gibi. Sen ne yapıyorsun lan orada manyak?
Allah Allah. Selamünaleyküm beyler. Ne yapıyorsunuz? Baba baba lan buradayım lan, nereye gidiyorsun oğlum? Manyak mısın lan? Sanırım devamınız geliyor geliyor, gelmez olur mu? Gelsene buraya. Vuramazsın ben oradan, vuramazsın. Yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel dediysem yanıma geleceksin. Anasını satayım benim canım çok azaldı ya. Yelek falan yok mu ya? Allah rızası için bir yelek ya. Allah rızası için bir yelek. Şurada mermilik gördüm. Şunu öldüreyim. Lan! Nasıl ölmedin oğlum? Kafana salladım. Neyse yine de mermiyi aldık. Beyler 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 sakin olun, ben geldim. Bu abiler de biraz telaşlı gibi duruyor ama sorunlarını sıkıntılarını çözemedim. Bir mermi yenilemem daha var ama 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 sakın sağdan soldan mermi yememem lazım. Ateş eden birileri var. Dur mermim bitti. Mermim bitti. Dur sıkma sıkma. Biri sıkıyor, biri sıkıyor. Kim sıkıyor? Sen mi sıkıyorsun? Oğlum sakin ol lan baba. Bu kadar heyecan yapmanıza gerek yok. Şu varili patlatalım da. Adamın suratında varili patlattım. Adama hiçbir şey olmadı. İlla kafana mı sıkayım silahı ya? Ama ayıp oluyor yani. Ölmeniz gereken yerde ölmüyorsunuz ya. Bak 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 şurada biri kalmış. Aa, aldım. Eğer ölseydim senin ağzına sıçardım var ya.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun? Yar
Ulan var ya bir yerde. Ulan var ya mermi sistemini çözdü. O...
Amına koyayım şu lafı söyle.
Ya işte konuşacağım lafı da unutuyorum şimdi. Çatışmanın ortasındayım ya, ben de heyecanlıyım arkadaşlar. Oh, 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 oh. Yani mermi sistemini çözünce diyecektim. Mermi sistemini çözünce ölmez olduk. Yani bayağı iyi ilerlemeye başladık. Çok iyi bir yol kat ettik. Selamünaleyküm. Keşke şu mermilerim de yenilense çok güzel olacak. Şu adamı öldürmemiz lazım. Aman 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 abi. Adamlardan darbe yemeyelim. Çünkü silah sıkanlar var. Dur oğlum dur dur. Sıkmayın sıkmayın. Ağzınıza tüküreceğim şimdi, sıkmayın. Mermi değiştirdim değil mi? Gelin bakayım. Gelin bakayım ne oldu? Ateş ediyordunuz. Üstüme geliyordunuz. Ne oldu? bir, iki, üç tane mermi aldık. Şuradan yerden silahını al. İlla anana sövdüreceksin yani. İlla anana sövdüreceksin. Nerede başka silah milah yok mu? Ya bir silah falan olsa iyi olurdu. Şunlara sıkayım ya bari. Hadi bunlar neyse de. Diğerleri benim için. Hayır hayır hayır. Adamlar ölmüyorum, aşağı düşerek ölüyorum ya.
Senin kafanı.
Gelin bakayım. Oğlum gelin de öldüreyim işte ya. Bak üstüme gelmiyorsunuz, böyle olmuyor ha. Sen de gel. Oo, olmaz öyle, olmaz öyle, olmaz öyle. Mermim bitti dur. Mermim bitti dur. Mermim bittiği zaman bana yaklaşmayın dur. Aha mermi yenileme geldi. Güzel güzel güzel. Bunların ikisini de aldık. Sen ne yapıyorsun lan orada manyak? Suyun arkasına geçmiş. Değiş değiş şeyler yapıyor. Geliyorum lan geliyorum, bekle. Siyahlı. Daha gelmeden aldım ki ben sen. Şu mermi yenilemeyi alabilir miyiz? Anan arvadını sen. Nereye geliyorsun böyle mal mal üstüme koşuyorsun? Nerede o? Nerede o? Artist artist geliyor anasını satayım buraya kadar. Ee, ee beyler. Oğlum siz zengin tayfası falan mısınız lan? Hayır durun oğlum, bu ne böyle arabalar marabalar. Zengin tayfası falan herhalde anasını satayım bunlar. Şunlara baksana, lüks lüks arabalar falan. Ne bunlar? Dodge bir de. Arabalar, oha Lamborghini falan da var. Ne Nissan G T R var adamların elinde. Bunlar bayağı zengin kesim herhalde arkadaşlar. Görüyorsunuz adamlar ya. Biri mi geliyor lan? Anan Lan aa, arabanın içinde kimse yok diyecektim. Arabanın içinden ışınlandılar anasını satayım. Bu arada beyler beyler mermim bitti. Beyler beyler vurma ananın. Vurma bir saniye diyorum sana. Mermi değiştiriyorum diyorum. Ama sen mermi değiştirirken beni vuruyorsun ya. Hak ettiğiniz şeyi, hayatı yaşadınız mı şimdi? Oha oha, arabayla mı girdim içeri? Ben nasıl bir ruhsuzum anasını satayım. Arabayla dalmışız. Manyak ya. Şekilden şekile giriyor. Tamam doğru, temkinli hareket etmek doğru, güzel de. Yani ortada bir silah milah sesi yokken de öyle temkinli hareket edilir mi anasını satayım? Salak salak görünüyorsun yani gözümde. Şunlar da hiç hiç dünya umurlarında değil anasını satayım. Oğlum burada bir de silah yok muydu lan? Silah geride kalmış ya. Silah alayım da bu silahla ilerleyeceğiz. Ne var lan? Ne var öyle arkamdan koşturup koşturup geliyor. Gelin bakayım gelin. Neredesiniz? Gel ananı. Dur lan dur abi, özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi. Kusura bakmayın, ben mermimin bittiğini fark etmedim abi. Ama olmaz böyle. Böyle olmaz, siz kalabalıksınız, benim mermim yok. Biraz bir dakika beni bekleyebilir misiniz? Şöyle bir mermim falan dolsun. Mermimin dolmasını bekleyeyim. Ya da sopalılar üstüme gelebilirsiniz aslında ya. Ben bunları hallederim gibi. Tamam kaç kaç. Mermi yenilemem geldi. Kaçabiliriz artık. Şu arkadaki şeyleri ateş edesim var ya. Silahlı olanlara şunları hallederim de ha. Silahlılar biraz benim için sıkıntı. Bak şimdi bak. Oy. Oy. Hareketi kes. Sulandım, hareket harbi sulandım. Bak şimdi bak ne yapıyorum. Bak ananı arvadını. Ananı arvadını, ben neyim ya? Ben neyim ya? Sulandım harbi. Şöyle hareketlere bayılıyorum ya. Beyler selamünaleyküm. Ya kusura bakmayın siz de böyle rahatsız ettim ama öğle yemeği vaktim geldi yani, acıkmışım biraz. Öğle yemeğiniz var mıydı yani? Benim için bir şeyler yapabilir misiniz? Adam bana Adam bana marul fırlatıyor anasını satayım. Lan nasıl bir adamsın lan sen? Adam bana... Oo bir dakika dur. Taramalı mı o? Ağzınıza sıçtım sizin. Ağzınıza sıçtım sizin. Taramalı geldi oğlum elime. Lan şunu adam sandım ya. Hop. Tamam o mermimiz bitti de bu mermimiz de bitti. Dur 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 abi abi özür dilerim abi. Kim o? Kim o? Sen miydin o? Ağzına tükürürüm şimdi senin. Benimle öyle cins cins hareketler yapma bana. Lan ne oluyor oğlum? Aa cam mıymış lan bura? Lan bir an ne oluyor dedim. Gel gel gel, silahım yok mu zannettin? Yokmuş yokmuş. Pardon pardon pardon. Silahı alacaktım ben yerden de. Camı kırma oğlum, camı kırma. Onların maliyeti ne kadar biliyor musun sen? Ama ama onun elinde silah var. Olmaz bak, olmaz bak, olmaz. Şu adamın elinde silah var. İlla size bir uçan tekme falan mı atayım, onu mu istiyorsunuz ya? Durun abisi durun, şu silahı alayım ben ondan sonra. Lan silah alacaksın geri zekalı, biz o sobasını ne yapalım? Şu silahlıyı öldüreyim de. Diğerleri kolay. Silahlıyı öldürelim önce. Abicim bir saniye bekleyebilir misiniz? Ha tamam tamam. Beklemeye gerek kalmadı ya. Mermim yenilensin diye diyecektim.
Mermimin biri boşa gitti. Birkaçı boşa gitti mermimin. Gelme gelme. Ağzına tükürürüm, gelme. Şuradan mermileri alayım da. Şuradan mermileri aldıkça da bunları ateş edebiliyorum. Ama sen dur. Sen yerinde dur. Arkamda biri mi var? Yok tamam. Ya ben heyecanlandım iyice. Heyecan yaptım arkadaşlar. Harbi John Wick'e döndük iyice. Ben de severim böyle şeyleri de. Ya bak bana bunu vermeyecektiniz. Pompalı verdiler bana. Dun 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 dun. Kim o? Sen mi? Geri zekalı al. Kafana yedin değil mi silahı? Lan ben buradayım. Bu tarafa doğru geleceksiniz. Geri zekalılar. Ne yapıyorsunuz orada? Şu silahı alabilir miyim? Oo, adamlar üstüne dinamit falan da mı düşüyor?
Oha ya!
Aman abi adamlara çok yaklaşmayayım. Buna dikkat edeyim de. Adamlara çok yaklaşmayalım. Lan gel illa illa seni tekmeyle mi öldüreyim? Onu mu istiyorsun ya? Nereye gideceğim ben? Lan buraya kadar boşuna mı geldik biz? Buradan aşağı mı ineceğim acaba? Bilgisayarla mı uğraşacağız acaba? Ha düğmeye bas diyor. Bir dakika şurada düğme var lan. Sandalye. Elime dolanıp duruyor anasını satayım ya. Ha burası açılıyor. Tamam şimdi fark ettim. Şuradan geçebilir miyim? Adamlar kendine özel bölme yapmışlar. O özel asansör yapmışlar adamlar. Nasıl bir teşkilatın arasına düştüm ben bilmiyorum ki. Hmm, şimdi öncelikle buradan çıkmadan önce bir analiz yapalım. Şimdi kaç tane düşman var falan diye de. Ben şu arkadakini silahla alırım. Bunu da tekmeyle öldürürüm. Oo, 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 silahlı biri geliyor. Aldık tamam. Mermi yemeden aldık. Şunu alayım abisi. Bu arada var ya şu yere düşen mermi şeyleri hemen alınmazsa tükeniyor. Yalnız arkamdan biri mi geliyordu? Yok tamam. O kaç kaç bomba patlıyor bunda. Tamam. Bombasına düşmedik. Ananı mermim bitti. Şu beyzbol sopasını alabilir miyim? Gel lan gel buradayım. Geri zekalı buradayım. Gelsene yanıma. Bak senin yüzüne beyzbol sopam duvara çarpıyor bak. Kapıyı açalım. Sırayla gelin beyler. Sırayla gelirseniz hepinize tek tek vuracağım. Oo silahlı geldi ama öyle olmaz ki. Böyle tekme atsam size sayılır mı? Bak şimdi bir ona, bir buna, bir şu tarafa, bir o tarafa. Bak bu da vurmaya çalışıyor. Sen kimsin lan? Oo, oo. Oha pompalı mıydı lan o? Ver bana o pompalıyı. Pompalıyı kullanmayı bilmiyorsan elini almayacaksın abi. Öyle çor çocuğun eline pompalı vermekle olmaz bu işler. Burada bizim kullanabileceğimiz bir şeyler var mı diye zıpladım da buradan gideceğim herhalde. Selamünaleyküm lan, ne yapıyorsun manyak burada? Oo birkaç tane eleman var burada. Şu bir, şu iki, şu üç. E devamı nerede? İlerleyen taraflarda bir yerlerde galiba. Bu kadar mı? Bu kadar mısınız lan hepiniz? Ya siz hepiniz cacık çıktınız oğlum ama böyle olmaz. Oo kamuflajlı adamlar falan. Aa bir dakika abi şuna aa, ne yaptım lan ben? Oğlum ben şu taktakayı alacaktım lan. Ne oluyor ama? <laughs> Aa burada tuş varmış lan. Buna basılı mı tutacağım acaba? Bir dakika şurada bir yerde bir gol mu var? He tamam tamam tamam. Oradan zaten E'ye basmışım. Şu iki tane şeyi açıp ondan sonra burası açılıyormuş. Selamünaleyküm beyler. Oo pusu kurmuşlar. Pusu kurmuşlar da Halit Enes yemez. Yemez öyle şeyleri. Ben yemem abi gel. Ben yemem öyle şeyleri.
Gelin bakayım gelin. Gel gel gel, ne yapıyorsun gel, ne cins cins hareketler yapıyorsun gel. Gene ki benim kendi silahım millete tek atıyor da sıkıntıya sokmuyoruz kendimi ya. Bu arabalardan birini alıp kaçacağım mı? Birini değil, bence sadece bunu alıp kaçacağız. Şehir merkezine çıkmış. Oğlum bu ülkede, bu şehirde. Lan orada ya aç gözlülük, hep aç gözlülük, özür dilerim. Hep bu aç gözlülüğün yüzünden. Silah almak için seninle ilgilenmedim. Ondan oldu. Sen miydin lan o silah sıkan? Oğlum bir sakin ol lan baba. Sakin olun lan. Bak beni delirtmeyin. O neydi lan? Yine patlayan bombalı manyaklardan mı geldi? Terörist geldi herhalde arkadaşlar. Biri arkamdan sıktı diyecektim. Sıkmış. Sıkmaz olur mu? Sıkmış. Arkacı pislik. Aa, yelek gördüm orada. Onu alacağım. Kesin alacağım onu. Bir dakika abi, bir dakika. Özür dilerim abi. Bir dakika. Mermi değiştirdim. Ha, erkeklik yaptım. Erkeklik yaptım. Boşa canım gitti. Direkt silahla sıksana. Sık da geç anasını satayım. Sık da geç. Kafasına kafasına birer tane sıksam hepsinin işi bitecek. Şu mermiyi alabilir miyiz? Bir dakika dur. Şuradan bir iki kişiyi öldüreyim. Öldüreyim öldüreyim de adam kalmamış ki. Neyse boş sık gitsin ya. Yani biraz stratejik oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı öyle düşündüm de sol tarafa doğru ilerleyeceğim galiba. Gel. Bu soru işaretlilerde şey oluyormuş lan. Şimdi fark ettim. Silah oluyormuş bu soru işaretlilerde. Lan o nasıl geliş? Ananı. Ana mermim bitti. Bir dakika bir dakika abiler, bir dakika durun. Sakin olun. Lan biri arkamdan, yanımdan, yönümden, her yerimde var. Durun bakayım, durun. Şurada silahlı bir kardeş var. Bu kardeş biraz heyecanlı duruyor. Buna sıktırmayalım dedim. Gene de sıktırdık. Gel gel abisi gel. Sen de gel. Mermim bitti. Bir dakika dur. Bir saniye. Mermimi değiştireyim de biraz saygın olsun insanlara yani. Mermi değiştiriyorum burada. Ne oldu lan oğlum, bu yol nasıl bir yolmuş lan? Git git bitmiyor anasını satayım. Şunu hallettik, bunu hallettik, bunu halledemedik. Tamam, bunu da aldık. Biri götüme sıktı. Biri götüme ateş etti pompalıyla. Kim o? Kim o? Sen miydin o? Lan keskin nişancı almışlar. Oğlum o keskin nişancıyı düşürmem lazım benim. Bak nasıl ateş ediyor, görüyor musun keskin nişancıyı? Beni görsün yeter ki. Oo, oo abisi valek falan mı açtın? Nerede olduğumu nereden biliyorsun ya? Adam nerede olduğumu da biliyor anasını satayım ya. Oh tamam, ucuz yırttık. Adam bir an beni vuruyordu anasını satayım. Lan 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 mermim bitti dur. Lan keskin nişancı ağzına tükürürüm şimdi oraya gelirsem ha. Keskin nişancı bana kafayı yedirtecek. Wow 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 vurdu mu keskin nişancı beni? Vurdu galiba, vurdu galiba. Vurdu galiba. Ananı arvadını, mermi bitti. Her şeyim bitti. Ananı arvadını. Benim kalkan bulmam lazım. Çabuk, en hızlısından kalkan. Kalkan. Şurada bir kalkan var. Keskin nişancı beni görmeden koş. Koş. Lan oğlum bir dur, arkamdaki manyak. Lan lan sıkıştım. Böyle bir şey olabilir mi? Kapıya takıldım ya. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte çok deli dehşet bir John Wick olduğumuzu düşünüyorum. Bence John Wick'ten daha iyiydi. İlk başlarda biraz tökezledik de ondan sonra çok iyi idare ettik. Evet dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.